Merhaba arkadaşlar. on bir Nisan iki bin yirmi bir Pazar Adana ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak dört, üç, altı, sekiz, yedi, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki ile beşi ilave edebilir. İkinci ayak bir, on iki, üç, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi ile ikiyi ilave edebilir. Üçüncü ayak iki, altı. Dördüncü ayak yedi numara Silent Wave Müslüm Çelik'le tek olur. Dördüncü ayakta yedi numara Silent Wave tekimizdir. Beşinci ayak iki, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz numarayı ilave edebilir. Son ayak yedi, bir, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, on bir, ikiyi ilave edebilir. Adana ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.